Hayırlı olsun diyelim efendim.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Özge Hanım, sizden başlayalım. Mikrofonların yanındasınız.
Tamam, buyurun.
Neler söyleyeceksiniz? Siyah Bere.
Valla siz söyleyeceksiniz. Siz şimdi izlemeden çıktınız değil mi?
Biz izleyemedik ya.
İzlemediniz, tamam.
İzleyemedik efendim. Başka baştan alacağız.
Neyse, çok güzel oldu. <laughs> Ben önden bir vereyim size. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Yani hepimizin çok büyük emeği var. Özellikle arkadaşlarımın çok fazla emeği var. O yüzden umarım seyircimiz de sever. Şimdiye kadar gelen tepkiler hepimizi çok mutlu etti.
Nasıl izleyeceğiz sizi birazcık?
Evet, bir psikolog galiba.
Evet, psikolog karakteri, Nilgün karakteriyle. Bakalım. <laughs>
Karakterden biraz bahsedecek.
Tabii bahsederim. Nilgün aslında sivil bir karakter. Sonradan orduya dahil oluyor. Hem kendi hayatının çok böyle değiştiği, kendi hayatını düzenlemeye çalıştığı bir dönemde Volkan'la seansları başlıyor. Etik kurallarla, yani doğrularla kendi doğruları arasında git gellerinin olduğu bir an. Seanslar onun içinde, Volkan içinde sadece danışan terapist ilişkisindense ikisinin de hayatını bambaşka pencereler açacak bir yolda ilerlemelerine sebep oluyor. O yüzden ilginç, beni çok heyecanlandıran bir karakter oldu.
Askeri bir film. O anlamda bakarsak nasıl değerlendirirsiniz?
Arkadaşlar bence çok, yani gerçeğe çok yakın. Bu biraz da bu tarz işler ordumuza bir saygı duruşu ya aynı zamanda. O yüzden gerçekten çok özen gerektiriyor ve gerçekten çok özenilmiş. Müthiş bir emek var ortada.
Son olarak ekip arkadaşlarınız hakkında neler söyleyeceksiniz? <laughs> Güzel bir ekip.
Ekip arkadaşlarımın hepsi muhteşemler ama ben bir tek aslında İlhan'la sahne çekebildim. O yüzden topu İlhan'a atıyorum, buyurun.
Topu İlhan'a atıyoruz o zaman.
Evet, top bana geldi.
İlhan Beyciğim, söz sizde. Siyah Bere, siz neler söyleyeceksiniz? Biraz mikrofonlara yaklaşırsak.
Hay hay. O kadar büyük teşekkür ediyorum ki her gördüğüm yerde. Yani siz şimdi buraya gelmeden önce gördüğüm arkadaşlarıma tek tek teşekkür ederek geldim buraya. Çok büyük emek oldu. Kısıtlı bir sürede, zor koşullarda, Antep'in de güzelliğiyle, ordumuzun yardımıyla, Milli Savunma Bakanlığı'nın desteğiyle hakikaten doğru ve güzel bir iş çıktı ortaya. Yani herkese ben çok teşekkür ediyorum tek tek, gönülden yani sadece. Umarım izleyenler de sizler de beğenirsiniz.
Evet, Antep'te başlamış, 4 ayrı şehirde herhalde tamamlanmış bir film.
Bundan sonra iş sizde.
Yaklaşık 3 ay kadar sürmüş diye biliyoruz ama.
Ya 10-11 haftamız var ama tabii hani Antep'te başlayıp Antep'te bittiği gibi düşünebiliriz. Çünkü hani tabii ki gittiğimiz geldiğimiz yerler diğer taraflara çok haliyle bulaştı ama yine de Antep'tir bu işin doğru yeri. O yüzden hani orası daha doğru.
Evet, TSK destekli ve sanırım tanklar ve askeri tesisatların gerçek olarak kullanılmış ve eğitimlerini de almışsınız. O eğitimler galiba kullanımlarınız da var galiba bu.
Tankları vesaire. O süreç nasıl oldu? Eğitimler nasıl geçti? <laughs>
Doğu.
Buyurun, <laughs> lütfen.
Topu doğuya atıyoruz.
Topu Doğukan'a attık.
Yani bir de tank kullanmak dediniz.
Evet.
O yüzden ben geldim. <laughs> Evet, gerçekten de biz tank mürettebatı olan arkadaşlarımız tankla ilgili her şeyi çok iyi öğrendik. Çünkü aynı zamanda da riskli bir iş. Bunun kuralları var. Bu kurallara hakim olmak, aynı zamanda da tankı kullanırken onu iyi kullanmak gerekiyordu. Ben komutanlarımız sağ olsunlar, TSK personeline çok teşekkür ediyorum. Yani onlar olmasaydı gerçekten bir tarafımız eksik kalırdı ve bu işin bu kadar gerçekçi ve güzel gözükmesinin sebeplerinden birisi de onlar. Tankı evet gerçekten kullandım. Ehliyet aldım. Yani tankı birisi getirip içinden ben çıkmadım. Ben getirdim, ben çıktım. Yani o da benim için ayrı bir gurur verici bir şey oldu. Keza diğer arkadaşlarım da bulundukları bölmelerin hepsinde yetkindiler. Yani ben tankı çalıştırdım. Onlar işte mühimmat yüklemede, nişancı bütün oradaki sistemlere hakimdi. Tank komutanı hepsini yönetebilecek yetkinliğe sahip oldu.
Her şeyi yaptınız, atış yaptınız mı efendim?
Atış yapmadık çünkü onun için çok farklı bir emniyetli sistemin olması lazım. Yani öyle kafamıza göre yapabileceğimiz bir şey olmadı. Ama onun dışında silahlarımız var. Kullandığımız silahlar gerçekten de mermi çıkıyordu izlediyseniz. Ve uçak savar kullandık. Orada da yine bizim dizimize özel mermiler üretildi. Onları da kullandık. O yüzden de görsel anlamda da zengin bir iş.
Evet, iyi ki var mısınız filmde diyoruz. Erkan Bey, sizi alalım efendim.
Tamam. Hoş geldiniz öncelikle.
Efendim, siz tank kullandınız mı?
Ben, efendim? Hayır, ben nişancıyım.
Siz tank kullandınız mı?
Yani atış yaptık ama <laughs> atışlar tabii ki gerçek değildi. Hepinizin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bütün ekip arkadaşlarımı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Hepsini çok seviyorum. Hepsinin gözlerinin içine bakarak oynamak çok güzeldi. Yazarımızı tebrik ediyorum. Barış Bey, çocukluğundan itibaren askerlere, tankçılara, tanklara, değil mi? Öyle bir ilginiz vardı ve bu güzel işi ortaya çıkardı. Kalemine sağlık diyorum. Yağız hocamızı kutluyorum. Çok iyi bir iş ortaya çıkardı. Bütün ekip arkadaşlarımı, Açelya'cığımı, çok güzeldi onunla oynamak. Yani seyircimiz de beğendi sanıyorum. Çünkü geri dönüşlerden hepsi ikinci sezonu istediklerini söylüyorlar. Buradan da TRT'ye, tabiye ve yapımcılarımıza ve Savunma Bakanlığı'na ikinci sezon için hepimizin hazır olduğunu söylemek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Buyuruyoruz. Açelya Hanım, sizi alalım efendim. Teşekkür ediyorum.